Xantos Antik Kenti ziyaretinde Letoon Kutsal Alanı'na geliyoruz on beş dakikalık araç yolculuğuyla ve karşımıza çıkan Helenistik döneme tarihlenen sekiz bin kapasiteli tiyatro. Tiyatronun hemen yan tarafından ileri doğru yürüdüğümüzde asıl kutsal alanı göreceğiz. O kutsal alanda neler dönmüş, hangi hikayeler var, bura nasıl kurulmuş onu konuşacağız. Şöyle. Letoon kutsal alanına gelirken tiyatroyu gördükten sonra hemen o uzun caddede yürürken sol tarafta bakın keçi boynuzun arka tarafı teras evler, yani rahiplerin kaldığı yer. Hemen burada portikolar yer alıyordu. Ve karşımızda da üç önemli tapınak vardı. En solda hemen Apollon Tapınağı, onun yanında ortada küçük olan Artemis Tapınağı, sağda büyük olan ise Leto'ya adanmış büyük bir tapınaktı. Tapınağın arka tarafında e, karşımıza çıkan e, Hadrian Nymphaionu, yani çeşmesi, onun önünde de bir kilise yer alıyordu. Peki bu peki bu Letoon kutsal alan olayını, hikayesini ondan da bahsedelim. Yani nasıl bir efsane var, niye buraya bir yerleşim kurmuşlar? E, efsaneye göre Zeus ve Leto gizli bir aşk ilişkisi yaşar. E, ve Hera tabi bu durumu öğrenir, Zeus'un e, eşi. Ve Leto kaçar. Bu sırada Leto da hamile kalmış ikiz çocuğa. E, ve Delos adasına saklanır. Delos adasında e, doğumunu yapar ve sonrasında da bu bölgeye gelir. Hera'dan kaçmaya çalışır ve bu bölgede yaşayan insanlar da e, işte Leto'yu görür ve Hera'dan da korkuyorlar tabi. Bu yüzden de e, Leto'yu taşlarlar. Bunun üzerine Leto bölgedeki insanları kurbağaya çevirir ve bu bölgede e, onun adına da kutsal bir alan inşa edilir. Bir diğer anlatıya göre tabi Leto Artemis'i e, adada doğurur ve sonrasında Apollon'u da Patara'da dünyaya getirir. Fakat e, asıl önemli olan e, Leto'nun bu noktaya gelmiş olması. Tabi bir diğer anlatıya göre ise e, Leto e, buraya gelirken aslında kurtlar yol gösterir Leto'ya. E, ki bundan dolayı da Likya ismi Antik Yunanca'da aslında kullanılıyor olabilir. Tamamen emin olmamakla birlikte. E, çünkü Lukus e, kurt anlamına geliyor. Fakat Yunanların e, bilmediği bir şey var. E, onlar gelmeden önce, milattan önce dördüncü yüzyılda bu bölgeye gelmeden önce bile aslında e, Likya ismi e, antik kaynaklarda, Hitit metinlerinde karşımıza e, çıkıyor. E, bunu söylemek mümkün. Fakat burası bir kutsal alan. Üç tane önemli tapınağın olduğu, Hristiyanlıkla birlikte kiliseye çevrilen önemli bir alan.
Bakın hemen burada bu büyük olan tapınak Leto'ya adanmış. Onun yanında Artemis küçük olan ve yan tarafta Apollon Tapınağı. Karşı teras, portikolar, kocaman bir kutsal alanı. Bu arada Letoon kutsal alanda ek bir e, bilgi daha verelim. Bakın hemen karşıda büyük tapınak Letoon'a adanmış. Yanında Artemis Tapınağı ve içerisinde bulunduğumuz alan Apollon Tapınağı. Bu Apollon Tapınağı'nın orta noktasına geldiğimizde muhteşem mozaik var. Hemen sağda lürü e, oku görebiliyoruz. Sol tarafta lürü görüyoruz. Ortada da güneşe benzeyen bir simge var. Muhteşem bir mozaik karşımızda yer alıyor.